İsmim Bilal, soyadım Becerikli. Ee, otuz altı yaşındayım. Mekatronik mezunuyum. on yedi yıldır tasarım sektörünün içerisindeyim. dört buçuk yıldır Öztaş'tayım. Ee, Greencooler'da Ar-Ge yöneticisi olarak görev yapıyorum. Greencooler bir tasarım merkezi. Evet, üretim yapıyor, konsept sunuyor, yenilik sunuyor. Ee, tasarım formatları sadece mekanik ve endüstriyel yapılardan ibaret değil, bulundukları ortamdaki kokuyu, nemi, nüansı, kıyafeti yansıtan argümanlar aslında. Her tasarımın bir ruhu olduğuna inanıyorum ben. Bizim gördüğümüz ruhu, yani baktığınızda o ışık bir şey ifade ediyor olmalı, o renk bir şey ifade ediyor olmalı. Sanki bir denize girmiş gibi hissedip o suyun üstüne çıkarken çıkan kabarcıkları görmeniz lazım. Bazen dışarıda dolaşırken bir ağaçtan, doğadan, bir grafitiden, başka bir tasarımcının efektinden, herhangi bir şekilde bir videodan etkilenip değişik şeylere yürüyebiliyorsunuz. Yani dışarıda bir bahçeye de koyduğunuzda bir ürün güzel durmalı. Çok cix bir restoranda köşede de kendini göstermeli. Sadece siyah bir ortamda da güzel göstermeli. Ve herkes tarafından değerli hissedilmeli. Aynı hayali paylaşan bir yönetime, aynı hayali paylaşan bir ekibe, aynı hayali paylaşan diğer paydaşlara ihtiyacınız var. Tabii ki Öztaş ailesinin çok büyük bir artısı var burada. Çünkü Öztaş ailesi de bu hayalin üzerine kurulmuş bir firma. Yani halüsinasyon görmediğiniz sürece, tasarım seninle konuşmadığı sürece kurulan her hayal Öztaş'ta gerçek oluyor. Bilgi paylaştıkça büyüyen bir şeydir. Yani sevgi gibidir. Yani siz ne kadar beslerseniz beyninizi, çevrenizi, ekibinizi, yönetiminizi o kadar çok verimli şeyler çıkıyor. Herkes her tasarım hakkında yorum yapabilir, her tasarım hakkında değişiklik isteyebilir, beğenmek zorunda değildir. Bizim bence ekip olarak gücümüz buradan geliyor, aile olarak. Herkes her soruya cevap alabilecek bir ürün bulmuş oluyor. dört yılda yaklaşık olarak doksan tane modelimiz, yüz yirmiye yakın konseptimiz ve hala da şu an konuşurken aşağıda tasarlanan ürünlerimiz var. Tüm tasarımcı ekibimiz, tüm Ar-Ge ekibimiz, bizim altımızda çalışan bütün arkadaşlar, on iki tanesi tasarımcı ekibi, on iki kişi de o dolabı bilir patron. O parçanın nasıl takıldığını bilir. Her topladığımız ürünün başındayız. Her topladığımız ürünü kontrol ederiz. Her topladığımız ürünün test raporuna hep beraber bakarız. Ee, yaklaşık yirmi bine yakın bir sahada dolabımız vardır.
üç yıl içerisinde bu yirmi bin olan adetten şu ana kadar çok büyük bir epidemik problemle karşılaşmadık. Yönetimin bu kesin kararıdır. Ne olursa olsun o bizim ürünümüz, ortak hayalimiz. Kesinlikle ücret talep etmeden bizim ürünümüzde o komponent değişikliği gerçekleşir. Doğru insan olmalısın abi. Çünkü hayata gelmekteki amacımız insanlara, dünyaya ve çevrendeki bütün canlılara yararlı şeyler yapmak. Bugün dolap üretiyor olabiliriz, yarın çiftçilik yapıyor olabiliriz, yarın kendi işimizi yapıyor olabiliriz. Oğlum yedi yaşında, ben ona her zaman şunu diyorum, hangi üniversiteyi bitirdiğin önemli değil. Ne kadar başarılı olduğun, ne kadar paran olduğun da önemli değil. Önemli olan tek şey doğru, düzgün, adil bir insan olmak. Bu zor tasarım hayatında, çalışma temposunda yani en büyük destekçim eşimle oğlumdur. Onlar da iyi ki var, iyi ki hayatımdalar. Ee, iyi ki bu işi yapıyorum, mutluyum. Sevdiğim işi yapıyorum.